Az kaldı selalara.
Ha, cuma namazına.
Evet.
Tabii. Öyle oluyor. Ezan, sela o belli.
Hayırlı.
Cuma, cuma olduğundan sela belli.
Hayırlı cumalar olsun inşallah.
Hayırlısı, hayırlısı inşallah. İnşallah.
Şu cuma sela vakti hayırlısıyla güzel Rabbim.
E inşallah, inşallah.
Şu gözümüzü açıversin Allah'ım.
E inşallah, eder inşallah. Her şey imdat.
İmdat yetişir gerçekten.
Ya.
Yetişiversin.
İmdat yetişir inşallah. Kataratı alır. Katarat kakıverse gözüm görecek, sağ gözüm.
Evet.
Sol gözüm görmüyor da sol gözüm hiç görmüyor. Yani şarbon hastalığı geçirdi. Ee, Hamaminoğlu'nun fabrikada çalışırken.